Gene tarih kitaplarını hangi dilde yazılmış olursa olsun açıp bakın. Yahudi kurtuluşuyla ilgili bir bahse daldığınızda Türkiye'de Yahudi kurtuluşunun, yani İngilizce söylersek Jewish Emancipation, 1980, tövbe 1908, o da dil sürçmesi de manalıdır Freud'a göre. 1908, yani bunu tarih kitap, yani Lenin'in Devlet ve İhtilal kitabını açıp bakarsanız Türklerin milli demokratik devriminin 1908'de yaşandığını not eder. İsrail'in kurulması Yahudi anlayışına göre 1930'lu yıllarda netleşmiştir. Daha önce mutaassıp Yahudiler adanmış topraklara ancak Mesih çıktıktan sonra dönülebileceğine inanıyorlardı. Yani hala öyle inanıyorlar. Hala dünyada mutaassıp Yahudiler İsrail'e karşıdır. Ama 30'lu yıllarda mutaassıp Yahudiler İsrail'in kurulmasına rıza göstermeleri konusunda ikna edildiler. Türkiye Cumhuriyeti Yahudiler tarafından kurulacak İsrail'in şemsiyesi olarak düşünüldü. Ve İsrail'de 1980 yılına kadar yanılmıyorsam Mecelle geçerliydi. Kanundu yani.